Evet, hoş geldiniz. Bu kaçıncı bölüm oluyor? beş, altıncı bölümdeyiz. Günü bitirelim. Ee, kayıtta şunu fark ettim. Çok fazla mikrofona yakın konuşmuşum. Onu birazcık daha uzattım. Uzağa geçtim biraz daha. Zaten oyunun sesinde çok ekstra bir ses yok. Benim mikrofon patlamalarımla da uğraşmayın diye. <laughs> Ee, U M P kırk beş eklemiştik en son. Ee, taba basalım. Renovasyon diyor. Göreve bakacağım şu an. bin beş yüz dolar lazımdı. bin beş yüz dolarımız şu an yok. Günü başlatalım. Bir siftahımızı verelim bakalım. Gelen giden yok. Buradaki abimiz duruyor mu normalde? Duruyor. Sana. Ha, bunları rastgele de yapabiliyoruz herhalde. Şuna bir sıkalım ya. Temizlemiştik silahları. Temizlememişiz. Şunu bir hızlıdan temizleyelim. Hazırda müşteri de yokken. Hadi artık. yüzde doksan dokuzda bekletti cidden ya. Evet, artık bitebilir mi? Şu namluyu da temizleyelim. Sonra silahımızı da asalım. Ee, gel bakalım ne istiyorsun? Stanley otuz beş, tamam. Ne istemiş? U M P istemiş. Aferin. Bir tane normal gözlük, iki tane de bundan mı? Yok. Bundan iki tane istemiş. Kartı alayım. Teşekkürler. iki yüz iki dolar. Güzel para. Güzel para. Bunu da atalım buraya. Bir tık uzaklaştırayım klavyeden mikrofonu. Ses fazla geliyor herhalde. Ha, aşırı değilmiş de. Burada bir kol silahımız daha var. Bir an dedim neredeydi bizim silah? <laughs> Ee, gel bakalım Brian. Ne istiyorsun? Evet. Alalım. Şöyle çivileyelim. Sen de düştün. Hazır düşmüşken seni de takalım.
Şunu da şöyle arkaya doğru atalım. Evet. Buyurun. U M P istiyorsun. Gel bakalım. İki tane bundan, bir tane de normal gözlük. Normal gözlükler aşağıda. Kart alayım. iki yüz iki dolar. Buyurun. Sen ne istiyorsun? Uyuşuyor. Tamam. Bir tane Colt istiyorsun. Vereyim temizinden. Bir tane bundan, bir tane normal gözlük. Değil mi? Aynen. Kartı ver. yüz kırk bir. Tamam. Bir yandan da ee, customer offer. Tamam. yüz yetmiş sekiz verin. Ne yapacağım lan? Try chance. Customer offer. Ah, dur. Ha. Tamam, şunu da satalım. Kaça aldık bunu hatırlamıyorum. yüz seksen aldık. iki yüz altmışa satıyoruz. Güzel. Ee, ne istiyorsun? Gözlük, Glock. Bunları geri koyalım. Yukarıdan vereyim ben sana. Glock buyur. Tertemiz. yüz dolar. Al bakalım. Sonra bir tane şey alalım. Ee, nedir o? beş tane bundan alalım. Gel bakalım sen ne istiyorsun? U S B istiyorsun. dokuz milimetre iki taneymiş. Bir tane de gözlük istiyorsun. Onu da hemen verelim. Ee, şöyle atalım. Al bakalım. Sırayı da çok uzatmasak iyi olacak ama gözlükte sıkıntı çıktığı için biraz uzatmamız gerekti. Ee, otuz dört yaşındasın. Gel U S B vereyim sana da, biraz temizinden vereyim. Ee, standart gözlük al. Ver. yüz otuz. Sen ne istiyorsun?
Temizde yer yok diyor. Aynı zamanda biz şeyi de alalım. Burada bizim mermi depomuz yok muydu ya? Varmış. Bu hangisi? Magnum. Şunlardan almamız lazım ya. Hadi de. Ben sana U S B vereyim. İki tane bundan veriyorum. Bir tane de gözlük veriyorum. Sen de bana kartını veriyorsun. yüz otuz doları da veriyorsun. Güzel anlaştık. Güzel anlaşma. Ee, sen ne istiyorsun? Göremiyoruz. Tabancaları dizelim geri. Colt şöyle koyalım. U S B'mizi böyle koyalım. Tüfeği de şöyle koyalım, S M G'yi. Hala çıkmadı mı ya? Target is damaged. Anlamışım. Sonra seni de sabitleyelim. Tıt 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 tıt. Ne istiyorsun? Colt istiyorsun. Buyur. Tertemizinden iki tane bir de gözlük. Al abi. yüz elli yedi müşteriler de kaçtı. Yapacak bir şey yok onu. Şunu bir temizleyelim. Şöyle yukarıdan da bir tur atalım. Tüt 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 tüt. Şu temizlemekte hızlanmamız <laughs> lazım biraz. O mendili kullanmayı daha tam oturtamadım. Böyle kırmızıya yaklaşan S M G bir tane var. O yüzden bunu direkt temizleyeceğim. Hani diğerlerinde iki tane var. Hani şey yaparız ama S M G bir tane olduğundan. Bunun arkası nasıl boyandı diye diyeceğim de çok da gerek yok sorgulamaya. O sanki bir bug gibi duruyor ama bilmiyorum, belki öyle yaptılar. Çok kirli bir silahımız var mı? Yok. Şimdi paramız da varken bakalım ödememiz var mı? Yok. Bizim yeni şeyler almamız lazım. Ee, ne olabilir ha?
Bu neymiş? Bakarız bunlara da. İki tane ammo shelf alalım. Bir tane daha gözlük şeyi alalım. Sonra mermi alalım. Bu video biraz uzun tutacağım. Yeni bir şey yapmadığımız için. Böyle boşu boşuna da video yüklemiş gibi olmayalım. Bir tane bundan alalım. Hmm. Böyle bir sipariş geçmiş olalım. Bu videoda iki gün ilerlemiş olalım. Bir şey olmaz. Zararı yok sonuçta. Ee, sonra sizi de alabiliyor muyum aynı sefer? Alabiliyorum. Tamam. Güzel oldu alabildiğim. Tamam, hepsi bitmişken de iyi denk geldi. Şöyle yapalım. Ee, ondan sonra şunları da alalım. Şu çöpü de atalım. Tıtıt tıt tıtıt tıt. Tıtıt tıt tıtıt. Nereye attık? Buraya attık. Sizi de atalım. Sonracığıma silahlar tamam. Ee, yer tamam. Kurşun istedik. Standları gelecek. Tamam, günü bitirelim. Evet. Şimdi gözlük standını nereye koyalım? Buraya koyalım. Buraya yerleştirebilsek aslında güzel olur. Çok da yaklaştıramıyoruz. Bu neymiş? Ha, kurşun şeyi. Kurşun yeri. O yüzden bunu buraya alabiliriz bence. Buraya atalım bunu. Ee, bu da aynı şekilde. Şundan. Seni de taşıyabiliyor muyuz? Q'ya basalım. Sen şimdilik şurada dur. Seni de şöyle alalım. Hizalı durun. Şunu da şöyle alalım. Kasayı biraz daha şöyle çekelim. Şurada bir beyazlık görüyorum.
Şu çöp kutusunu alsak şuraya. Değişir mi bunun hareket alanı? Maksimum bu kadar çekebiliyoruz. Buraya da sığar herhalde o. Şöyle koyalım. Doğru. Şöyle yapalım. Yeni bir market düzeni kurmuş olalım. Silahlar burada, kurşunlar burada. Güzel. Onu değiştiremeyeceğiz galiba. Neyse, kırk beş A C P'leri buraya dizmiş olalım. Sonra Magnum'ları buraya dizelim. Bu ilk standart mermilerimizi de oraya koymuş olalım. Şöyle atalım. Ama seni şöyle atalım. Sonra başlatalım günü. Gözlüğümüz var mı? Gözlüğümüz bitmiş. Gözlüğümüz nasıl bitti ya? Neyse. Şöyle yerleştirelim hepsini de. Sonra bunu da atalım. Biraz alışmamız vakit alacak ama yine bir sorun olacağını sanmıyorum onun. on tane, beş tane de bundan sipariş geçelim. Tam yüz dolar, bundan on tane geçelim. Şurayı komple dolduralım. Konuşalım, dolduralım. <laughs> Onu bir an söyleyemedim. Ee, bunu satalım ilk, sonra burası normal. Burası şey olsun. Yeni bir düzen kurmuş olalım. Şurayı da bir temizleyelim. Q değil miydi? Ha, T'ymiş. Hemen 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 hemen. Bunu da temizledik. Boşalttık. Müşteri geldi. Onu karşıladık. Ne istiyorsun abi? Michael buyur. Bir tane mor Colt. Colt'u vereyim hemen. Bir tane şunu vereyim. Bir tane de bu. Al bakalım. Güle güle kullan. Geri getir ama. Az bir şeyleri alalım ya. Çok sıkışık oldu orası. Şöyle yapsak.
Böyle daha rahat oldu sanki. Ee, otuz yedi yaşındasın. Tabanca üç tane mi? Maşallah. üç tane mi? Aynen. Bir tane standarttan istedin. Bir de U S B istedin değil mi? Ver bakalım. yüz kırk. Güzel para. Geliyor. Abimiz geliyor. Gel bakalım. Popülerlik arttıkça sanki daha çok müşteri geliyor gibi. Miktar olarak. Ne istemiştin abi? Uygun sana verebiliriz. Glock hemen şöyle vereyim. Bir tane bundan, bir tane de safety glass normal. Aşağıdan başlayalım vermeye. Hadi bakalım yüz dolar. Hadi güle güle kullan. Can barı ne durumda? Tamam, sıkıntı yok. Boş durmayalım, temizleyelim şurayı. Hemen ilgileneceğim. Koltuğu verdik. üç tane mor, bir tane safety glass. Sen o mermileri geri koy. üç tane buradan vereyim ben sana. yüz yetmiş üç. Buyur, sen ne diyorsun? dokuz yüz elli diyorsun. Offer dedim. Lan sıfır dolar önerdim abi. Of. Kötü oldu o. Michelle sen değilsin abla. Gel bakalım. Michael mıydı bu ya? Brian'mış. U S B iki tane kurşun. Bir de gözlük. Tamam, ver bakalım. yüz otuz. Ya o M dört çok kötü gitti ya. on yedi yaşındasın, git geri. iki yüz altmış. Güzel bir karımız oldu orada. New Customer yazdı orada ama. Ha, bu buraya geldiğinde rastgele gösteriyor. Tamam. Michael gel abi.
Şunu şöyle atalım. Tıp tıp. Sonra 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 bir tane Colt istiyorsun. Colt'lar şurada. Colt, iki tane pembe. Bir, iki, bir tane de safety glass. Al bakalım. yüz elli yedi. Güzel para kazanıyoruz aslında. Ee, tamam hadi sensin diyelim ona. Seni atalım şöyle. Sen gel. Hızlı hızlı yapıyoruz işlerimizi bakalım. Sonra bir tane U M P'yi al buyur kullan. Bir tane de böyle. Bir tane mi istiyorsun? Tamam ver. Sıkıntı yok. Gel bakalım. Sen de gel. Şöyle bir ne yapalım? Şunu taşıyabiliyor muyuz ya? Taşıyamıyoruz galiba. Tam taşıyamıyormuşuz. Ee, Brian buyur, ne istiyorsun? U M P istiyorsun. U M P burada. Buyur. Yere atmışlar silahı. Onu göreydim. Parasını alırdım. iki yüz iki. Al bakalım. Sen ne istiyorsun? Ee, bir tane Colt istiyorsun. Yerde var. <laughs> İki tane bundan, bir tane gözlük. Al bakalım. Ver bakayım parayı. yüz elli yedi. Bu bayağı kirlenmiş. Tabanca da kirli. Hadi yeter artık abi. Kapatıyoruz. Bunu nasıl alacağım ben? Buradan mı alacağız? Bug'a girdi sanki o.
Alamıyorum. Neyse kalsın o. Heh, tamam, kurşunlar duruyor yerde. Şimdi bunları bir sonraki bölümün başında yaparız. Ee, ikişer mermi söyleyelim. Sonra bir tane bundan söyleyelim. Onun üstüne ee, cleaning spray söyleyelim. iki, üç, dört, beş yapalım. on tane bundan alalım. Ee, böyle kapatalım bu videoyu. Yeni mağaza özelliğimizle birlikte kapatmış olalım. Şu mermileri de koyalım yanına. Evet. Bu bölümden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.